Merhaba arkadaşlar, C derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde atamalar, artırma ve azaltma işlemlerini göreceğiz. Şimdi ilk başta ben bir doküman hazırladım dersten önce. Bu dokümandan biraz ilerleyelim. Daha sonra kod bölümüne gireceğiz. Şimdi atama ne demektir? Şimdi siz bir değişken tanımlıyorsunuz. Ya değişken tanımlarken ona bir değer veriyorsunuz ya da değişken tanımladıktan sonra e, kodun ileriki kısımlarında değer verebiliyorsunuz. Bunların hepsi birer atama oluyor arkadaşlar. Basit anlamıyla bu demek atamalar. Şimdi mesela bir değişken oluşturmuşum. Int x eşittir on beş demişim. X'i başlattım. X diye bir şey yarattım. Daha sonra on beş değerini verdim. Mesela burada yok ama burada mesela int y olsun eşittir on dört olsun mesela. on dört olsun. Ee, x eşittir y dediğiniz zaman da arkadaşlar y'nin değerini, y'nin değeri şu anda on dört, x'e atacaktır. Ya da y eşittir x dediğim zaman x'in değerini y'ye atacaktır arkadaşlar. Mesela bir örnek yapalım. İlk başta x değişken oluşturmuşum ve altıya eşitlemişim. Daha sonra y değişken oluşturmuşum ve yediye eşitlemişim. Daha sonra kodun ileriki kısımlarında x eşittir y yapmışım. Şimdi y'nin değeri yedi. yediyi direkt x'e atıyor arkadaşlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Y'nin değeri x'e atanıyor. X eşittir y oluyor. yedi oluyor. Y eşittir de yine yedi oluyor arkadaşlar. Çünkü y'ye daha bir şey yapmadık. Şimdi bir sonraki satırda da y eşittir x artı bir demişiz. Şimdi bu atamalar da ilk başta sağ taraflar hesaplanıyor. Yani bu x artı bir hesaplanıyor. Daha sonra y'ye atılıyor. Bunu unutmayalım. Ee, neydi değerlerimiz? X eşittir yedi, y eşittir yedi. Şimdi x yedi olduğuna göre ilk başta yedi artı bir hesaplanacak. yedi artı bir sekiz olduğu için y'ye sekiz atıyor arkadaşlar ve son değerlerimiz x eşittir yedi, y eşittir sekiz durumuna geliyor. Şimdi ne demiştik? İlk başta sağ kısım işleniyor, hesaplanıyor. Daha sonra atama yapılıyor. Yani x eşittir x artı bir dediğim zaman e, bu x artı bir hesaplanıyor. Daha sonra bu x artı birdeki değer x atanıyor. Yani bu bir artırma işlemi gördüğünüz gibi. Ne demişiz? Atama durumunda ilk başta sağ taraftaki kısım hesaplanır. Sonra atama yapılır. Evet, aynı, aynen de bu şekilde. İlk başta sağ taraftaki kısım hesaplanıyor. Daha sonra x atılıyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bizim normalde matematikte yaptığımız gibi x artı bir eşittir iki ifadeleri C'de e, geçersiz oluyor arkadaşlar. E, sol taraftaki değerimizin saf bir değişken olması lazım. X gibi, y gibi. Yani bunu eğer siz böyle yazmak isterseniz x eşittir bir yazacaksınız. Bu şekilde yapmak istiyorsanız. Ancak bu x artı bir eşittir iki gibi bir durum söz konusu değil.
Şimdi biraz da artırma ve azaltma işlemlerine gelelim. İ eşittir i artı bir. Bu bir artırma çünkü sağ taraftaki değer hesaplanıyor. İ'nin şu andaki değeri artı bir. Daha sonra i'ye konuluyor. Yani birer bir artırmakla aynı şey arkadaşlar. Aynı zamanda bu C'de şöyle de ifade edilebiliyor. Yani şu ifadenin eşiti aynı zamanda i artı eşittir bir şeklinde de yazılabiliyor. Böyle bir kural var C'de arkadaşlar. Bu i eşittir i artı bir ile aynı şey oluyor gördüğünüz gibi. Yani şu formül var. Ee, değişken, burada değişkenimiz ne? Değişkenimiz i. Daha sonra işlem, işlemimiz ne? Artı işlemi. Artıyı koyduk. Artı eşittir ifade. İfademiz de bir kalıyor zaten. Artık o ifadeyi yerleştirebiliyoruz. Şimdi biz bu burada artırmayı yapabiliyoruz. Ancak bu biraz insanın gözünü, yani çok fazla işlem yok ama pratik bir yolu var bunun artırmanın C'de. Şöyle bir pratik yöntemi var. Şimdi bu i eşittir i artı biri şu şekilde de gösterebiliyoruz C'de. İ'yi artırmak için C'de i artı artı ve artı artı i gibi şeyler bulunuyor. Aynı şekilde çıkarma, i'yi azaltma için de geçerli. Yani i eksi eksi, eksi eksi i gibi şeyler de bulunuyor. Yani böyle dört tane şeyimiz var. Peki bizim i artı artıyla artı artı i'nin farkı ne? Şimdi bu postfix, postfix versiyonu i artı artı, prefix versiyonu artı artı i. Peki arasındaki fark ne arkadaşlar? Arasındaki fark şu. Hemen koda göre anlatmak istiyorum. Şimdi mesela biz bir i tanımlayalım. Bunun değeri dört olsun ilk baştaki. Şimdi printf yüzde d, çünkü integer bir değer bastıracağız. İ artı artı yaptığımız zaman ekrana dört değerini bastırıyor. Peki neden bastırıyormuş ona bakalım. Çünkü bu halde i'nin artırmadan önceki değerini, artırmadan önceki değerine dört. Onu kullanıyor. Daha sonraki satırlarda, yani bir sonraki satırda i'yi artırıyor. Yani burada i'nin dört değerini kullanacak. Bu artı artı sonra sonraya geldiği için postfix, postfix versiyonu olduğu için ilk başta c'nin artırmadan önceki i'nin artırmadan önceki halini kullanıyor. Yani dördü kullanıyor. Daha sonraki satırda artırıyor. Peki postfix halinde, pardon, prefix halinde ne oluyor? Oradan şöyle bakabiliriz. Şimdi bu i'nin şu satıra gelmeden önce dört olduğunu varsayalım. Burada da ekrana beş değerini bastırıyor. Neden beş değerini bastırıyor? Prefix halinde artmış değerini kullanıyor. Ekrana bastırırken yani burada artmış değerini kullanıyor. Artmış değeri ne bunun? dört artı birden beş. beşi kullanıyor ve printf'te bize beş bastırıyor. Ve aslında artırmayı diğer satırda yapıyor yine de. Burada farkımız sadece artı artı i dediğimiz zaman o satırda onun artmış halini kullanmış olması. Bunun temel mantığı bu. Yani yine bir sonraki satırda artırıyor ama önemli olan o satırda hangi değerini kullandığı çok önemli.
Birazdan anlayacağız zaten bunun nasıl böyle olduğunu. Şimdi i eksi eksi ve eksi eksiyi birebir aynı şekilde çalışıyor arkadaşlar. Sadece eksi farkı var bunlarda. Yani bir azaltıyor gördüğünüz gibi. Şimdi <clears throat> bizim yukarıda neyimiz vardı? İ artı eşittir birimiz vardı. Aynen bu formu bir inceleyelim. Değişken işlem eşittir ifade. Biraz açarsak şöyle olacak. Mesela şöyle bir şeyiniz var sizin. Ee, bir statement'ınız var, yani cümleniz var. Bu cümleyi nasıl o forma sokabiliriz? Şimdi bizim burada işlemimiz bu. İşlemimiz bu olduğuna göre i yüzde eşittir yapacağız. Ve geri kalan ifademiz de a oluyor gördüğünüz gibi. A oluyor. A ile sağ tarafı yazarak bu işi hallediyoruz. Ya da şuna bakalım. I eşittir i çarpı a artı bir. Bunun eşiti de şu şekilde oluyor. İşlem öne geliyor. Yani i çarpı eşittir a artı bir şeklinde aynı işlemi kullanabiliyoruz arkadaşlar. Son bir kısma geldi. Sıkıldığınızı biliyorum. Belki hiç anlamamış gibi olabilirsiniz. Ancak e, bunları anlatmak zorundayız. Çünkü kodda gösterem, gösteremiyorum. Yani kodda, yani ilk başta direkt koda girseydik belki daha zor anlayabilirdiniz. Ancak şimdi birazdan koda gireceğiz. İlk başta böyle bir e, hafızamıza yer etsin şunlar diye uğraşıyorum. İç içe atamalar diye bir şey var arkadaşlar. Normalde biz i eşittir sıfır, işte j eşittir sıfır, k eşittir sıfır yapmamız yerine şöyle bir kolaylığı var. I eşittir j eşittir k eşittir sıfır diye bir şeyimiz var. Yapımız var. Bu iç içe atama oluyor arkadaşlar. Peki bu nasıl çalışıyor? Bu aynen şurada sağ tarafı hesapladığımız gibi burada da yine en sağ taraftan başlayarak hesaplamaya başlıyoruz. En sağdan başlıyorum. En sağdan başlayarak K'ya sıfır değerini atıyorum. Daha sonra yani K eşittir sıfır oluyor. Daha sonra J'ye, bu J'ye K'nın değerini, değerini atıyorum. K'nın değeri neydi? sıfırdı. J de sıfır oldu gördüğünüz gibi. Daha sonra buraya geldim. J'nin değeri sıfırdı. i'ye de J'nin değerini atarak i sıfır oluyor. Yani sonuç olarak en sağdan başlayarak yapılan atamalar sonucunda i eşittir sıfır, K, J eşittir sıfır, K eşittir sıfır oluyor. Bu şekilde yapılan atamalarda dediğim gibi en sağdan başlayarak atama yapılır arkadaşlar. Yani ancak programcılar bunun çok daha karmaşık versiyonlarını tercih etmezler. Yani basit yazmaya çalışırlar, anlaşılması açısından basit yazmaya çalışırlar arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bir şeyimiz vardı. Şimdi isterseniz kodlarımıza geçelim. Kodlarımızı yavaş yavaş gideceğiz. Yukarıdakileri aynen uygulayarak gideceğiz. Hiç merak etmeyin. Şimdi üç tane değişken oluşturmak istiyorum. Bu konuyu anlamamız açısından bu değişkenler integer değişkenler olsun.
X eşittir beş olsun. Daha sonra int y eşittir yedi olsun mesela. Int a eşittir de iki olsun arkadaşlar. Şimdi atamalardan bir tanesini yapalım mesela. Alıştırma olsun diye x eşittir y yaptım. Ve y'ye de ne atayalım? Y'ye de x artı a artı bir yapalım arkadaşlar mesela. Bu şekilde yapalım. Şimdi biz tahmin etmeye çalışalım. Şimdi değerlerimiz beş, yedi ve iki olarak başladı. Daha sonra x'e y'nin değerini atadık. Yani x'imiz yedi oldu. Y'miz, y'miz de yedi şu anda. A'mız da iki. Daha sonra y'ye e, bu x'in x ile a'yı toplamışız. Daha sonra bir eklemişiz. Bunu da y'ye atacağız. Y'mizin değeri yedi oldu şurada gördüğünüz gibi. Çünkü şurada değiştirmiştik. yedi artı iki. A'mızın değeri iki artı bir ile burası on oldu. Buraya hesapladık. Daha sonra buraya hesapladıktan sonra y'ye bu değeri atıyoruz. Yani on değerini atıyoruz arkadaşlar. İsterseniz bastıralım bunları. Printf ile işte x olsun yüzde d yazalım. Daha sonra bir aşağı satıra inelim arkadaşlar. Y eşittir yüzde d olsun. Bir aşağı satıra daha inmek istiyorum. Daha sonra a eşittir yüzde d olsun. Bir satır daha aşağı inelim. Ve sırasıyla neleri bastıralım? X'i, Y'yi ve A'yı bastıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilk başta derlemem gerekiyor. Derledim. Daha sonra çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi X'imiz yedi, Y'miz on ve A'mız iki olarak karşımıza çıktı. Buradaki işlemde direkt atamalara uyguladık arkadaşlar. Daha sonra <clears throat> şurada bunların değerlerini yine değiştirelim. X'in yerine dört koydum, Y'nin yerine beş koydum, A'nın yerine de altı koydum arkadaşlar. Bu sefer de artırma işlemlerini görelim. Şimdi printf ile artırma işlemlerini görmek için yine x yüzde d, bunları bu sefer yan yana yazdırmak istiyorum. Y yüzde d ve a yüzde d şeklinde ve bir, bir satır daha aşağı inelim şöyle. Daha sonra ne yapalım? Eksi eksi x artı artı y ve a artı artı şeklinde bunları bir bastıralım arkadaşlar. Şimdi ne olmasını bekliyoruz? Değerlerimiz dört, beş, altı. Şimdi eksi eksi x dediğimiz için bu başına gelmiş. Demek ki azaltılmış haline burada kullanacak. X'in azaltılmış haline üç. O zaman burada üçü bastırması gerekiyor. Daha sonra artı artı y. Burada neyi kullanması gerekiyor? Burada da artırmış halini kullanması gerekiyor. Yani altıyı. altıyı bastıracak. Daha sonra a artı artı. Burada şu anki değerini kullanması gerekiyor. Yani altıyı kullanması gerekiyor. Hepsinin de sayısal değerini bir sonraki satırda artırıyor.
Bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi hemen bakalım. Çalıştır diyorum. Evet, gördüğünüz gibi neydi? üç, altı, altı demiştik. Çünkü burada azaltılmış versiyonu kullandı. Burada artırmış versiyonunu kullandı. Burada da normal o anki değerini kullandı. Ve diğer satırda bunların değeri değişti. Peki printf ya da direkt şunu kopyalayalım. Evet, printf ile tekrar bastıralım ancak bunların buradaki haline bastıralım. Ne bekliyoruz? Belki tahmin edebilirsiniz. Direkt artılmış versiyonunu bekliyoruz. Yani şuradaki versiyonlardan art, artılmış versiyonunu bekliyoruz. Gördüğünüz gibi üç, altı, yedi olarak karşımıza çıktı. Çünkü bir sonraki satırda hepsini artırıyordu ya da azaltıyordu. X'imiz burada azalttık. Bu satıra geçtiğimiz zaman azalttık ve üç olarak karşımıza çıktı. Y'mizi artırdık. altı olarak karşımıza çıktı. A'mızı da artırdık. yedi olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir işlem daha yapmak istiyorum. Tekrar bir kopyalayayım. Tekrar bir kopyalıyorum. Bu sefer de ne yapalım? Bu sefer bu eksiler buraya gelsin. Daha sonra şöyle bir eksi olsun. Daha sonra ne olsun? A eksi eksi olsun. Şimdi bunları bastıralım. Şu satırımızda bizim değerlerimiz neydi? X'imiz üç, Y'miz altı, A'mız da yedi oldu bu satırımızda. Daha sonra şuraya geldiğimizde X'in oradaki değerini kullanması gerekiyor. Yani X'in üç değerini kullanması gerekiyor. Bunu gördüğümüz zaman Y'nin azaltılmış değerini kullanması gerekiyor. Yani Y'miz bizim burada neydi? Y'miz bizim burada altı idi. Azaltılmış değerini yani beşi kullanması gerekiyor. A eksi eksi yaptığımız zaman da A'nın şu anki değerini kullanması gerekiyor. A'nın şu anki değeri de yedi. Yani bize bunları bastırması gerekiyor. Derleyelim. Ya sorunumuz çıkmadı. Çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi şu satıra bakıyorum. X üç, Y beş ve A yedi olarak bastırdı tahmin ettiğimiz gibi arkadaşlar. Şimdi birkaç tane de alıştırma yapalım. X artı eşittir A artı bir dersem şu satırda. Şimdi burada değerlerini hemen bir göz önünde bulunduralım. Yorum alalım şunları, compile olmasın. Şimdi bunların değerleri neymiş bakalım hemen. X'imiz üçmüş. Ee, X'imiz üçmüş. A'mız yediymiş. Evet. Pardon, daha bunları azaltacağız. X'imiz o zaman buraya ne şeklinde gelecek? iki şeklinde gelecek. A'mız da altı şeklinde gelecek. Yani X'imiz iki, A'mız altı şeklinde gelecek. Şimdi şu işlemin eşiti neydi? Onu bir yazalım. Bunu açarsak x eşittir x artı A artı bir şeklinde bu işlemin eşiti yukarıdaki kurala göre bu şekilde ortaya çıkıyor. Yani e, burada şöyle düşünebilirsiniz. X'in şu anki değerine, yani ikiye A artı bir ekliyorum ve x'e atıyorum gibi düşünebilirsiniz bu işlemi. Evet. Yani iki artı altı artı bir. altı artı bir de yedi olduğu için arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ee, devam ediyoruz o yüzden. Şimdi burada x'imiz iki. Daha sonra A'mız altı idi. altı artı birden yedi. Daha sonra bir de iki ekliyoruz. Bunu x'e atıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Yani burada buraya geldiğimiz zaman bizim x'imiz dokuz olarak karşımıza çıkacaktır. O yüzden printf ile bastıralım. Yüzde D şeklinde. Bir de satıra geçelim, alt satıra. Daha sonra x'imizi bastıralım. Bakalım ne sonuç çıkıyor. Derleyelim şunu arkadaşlar. Ç- Tekrar derledik yanlışlıkla. Çalıştır diyorum. Evet, gördüğünüz gibi x'imiz dokuz olarak ortaya çıktı şurada. Bu işlemimize göre. Şimdi son işlemimiz. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, x'imiz var, y'miz var. Yani iç içe atama yapıyorum ve a artı dördümüz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha sonra printf ile bunların hepsini bastıralım. İsterseniz şunu direkt kopyalayalım, zamanımız gitmesin. Bunu direkt kopyalıyoruz. Şuraya. Ve bunları bastırıyoruz. Ne olacak? A'mızın değeri yine altı. Çünkü A'yı daha hiç değiştirmedik şuraya geldiğimiz zaman. A'mız altı. İlk başta en sağdan başlayarak gidiyoruz. altı, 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 dört. Ne oldu? on oldu. onu Y'ye atadı arkadaşlar şu şekilde. Daha sonra X'e geldik. Y'miz neydi? ondu. X'e Y'nin değerini atadığı için X'e de on at-, atamış oldu. Yani X'imiz on, Y'miz on ve A'mız altı şeklinde bastıracaktır. Derliyoruz tekrar. Ve çalıştır diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi X'imiz on, Y'miz on, A'mız altı şeklinde bastıracaktır. Gayet kolay bir şekilde en sağdan ilerleyerek, ilerleyerek yaparsanız gayet kolay bir şekilde bunu işleme sokmuş olacaksınız. Ancak böyle karmaşık ifadeler çok fazla tercih edilmiyor programcılar tarafından. Bu dersi iyi anlarsanız arkadaşlar bu atama konusunda hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Ee, o yüzden sürekli tekrar yapın isterseniz ve, e, sürekli alıştırma yapmanız gerekiyor bu dersi iyi anlamak için. Bir sonraki dersimizde, çünkü ben de çok sıkıldım. Bu temel dersleri anlatıyorum. Çok sıkıldım. Siz de çok sıkıldınız, bunu biliyorum. Ancak bunları anlatmadan olmuyor arkadaşlar. Ee, bir sonraki dersimizde ve bundan sonraki derslerimizde artık daha hızlı ilerleyeceğiz. Daha böyle karmaşık karmaşık çok fazla doküman hazırlamamıza gerek kalmayacak. Ve artık kod tarafına geçeceğiz. Şu anda temel olarak çoğu şeyi öğrendik arkadaşlar. Bundan sonra daha zevkli dersler bizi bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.